Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hayırdır ustam? Daha geçen hafta yapılmıştı bakımlar.
Aslan Bey aradı da sık sık arıza oluyormuş.
Bana böyle bir bilgi gelmedi. Bir sorayım ben.
Eyvallah. Al şunu hemen.
Vay be kardeş. Mekanı cennet, adı sonsuz olsun kardeş. Anama bak sen ya. He?
He ya. Ben de anlamadım. Ya dün gece beni meyhaneden topladı, yatırdı falan.
Lan diyoruz ya işte kadın değişmeye başladı diye yavaş yavaş.
Aslan. Ben dün Kıymet'e gittim.
Nereye gittin nereye?
Kıymete.
Allah'ım ya Rabbim. Ben sana değişmeye başladı dedim ya. Daha az önce dedim ya. Anladın mı? Böyle bir şeyle benim karşılaşmam gerekiyor çünkü. Niye gittin? Ben sana gitme demedim mi? Oldu olacak bir de kadını öldürseydin. Öldürüp getirip benim çocuklara söyleseydim şu bahçenin önüne gömerdik bir de. Niye gittin benim canım? Neden gittin? He?
Oğlum tamam sinirlenme, galiba haklısın. Çünkü gördüğüm kadarıyla çevresinde hiç kimse kalmamış. Bir tek böyle çelimsiz zayıf bir çocuk gördüm. Kimsesizmiş yani. Onu bil istedim.
Bak kıymetle ilgili endişeleneceğim bir şey yok, tamam?
Tamam.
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 Kapattık mı konuyu?
Kapattık.
Kardeş bu Kıymet'in yanındaki o cılız çocuk. O çocuk Ferman olamaz değil mi? Sen onu hallettin değil mi?
Oğlum 50 kere söyledim, hallettim dedim işte. Ver şunu ver.
Tamam iyi. İyi.
Hadi eyvallah. Alo.
Buyur Cihan abi.
Ha bu Ferman diye biri vardı böyle çeyrek diyorlardı. İlyasların yanında Koruzade'lerin. O İstanbul'da bari bir baksana.
Emrin olur abi.
Eyvallah sağ ol.
Babür bütün gün boks salonundaydı aslanım.
Adamları?
Abi iki tane adamı da otosanayiye gönderdi. O.
Ne diye göndermiş, hayırdır?
Neden bir tane minibüsü boyatıyorlar abi? Göstereyim. Şu. Salon içine aldılar herhalde.
Salon içine. Bu işte var. Yok, bu işte. Başka bir şey var mı?
Başka bir şey yok abi yani. Spor salonu esnafı gibi takıldı adam dükkanda.
Bak bu işte bir var. Bir Ali Cengiz var. Ben çıkartacağım bunu ortaya. Dur.
Tırstı demek ki. Kös kös gittiydi zaten baka baka.
Dayıcım sıkıntı var. Sıkıntı var.
Hayırdır?
Danışmanı aradılar. Bu tekne sahipleriyle ziyaretçiler şikayet ediyormuş.
Hayırdır, ne şikayeti?
Koku. Dayıcım nasıl söylenir affedersin. Marina bir kusarmış.
Bak hele çevir bakayım şuradaki minibüsü. Şu giden minibüsü çevirin oradan hemen, durdurun onu.
Minibüs şey abi.
Çabuk durdurun onu. Çabuk, bu Babür adamlar olabilir ha.
Ne yapalım kral?
O adamlarıysa eğer çekin marangozhaneye, ben geliyorum.
Eyvallah. Bu ne ya? Şuna bak. Bu Babür atacaksınız derken bir planı varmış demek ki. Bütün deniz herif.
Bu koku ne lan? Aç şunu aç. Bir de pankart hazırlatmış şerefsizler. Aceleyle asamamışlar demek ki.
Beyler.
Hadi kapat götürelim şunları marangozhaneye hadi.
Ne duruyor lan burada?
Ulan ben karıma bir söz verdim. Seni. Elimi kana buladım oğlum sizin yüzünüzden. Ama bak bu dayak sayılmaz. Bu dayak sayılmaz. Anladın mı?
Ne sayılır dayıcığım? Dayak sayılmazsa?
Bu çevre hassasiyeti. Anladın?
Ben boş bulundum dayıcığım, kusura bakma. Sayılmaz deyince tam kusura bakma.
Alın bunları. Alın gelin buraya.
Ne yapalım abi?
Babür'e bir mesaj göndereceğiz.
Kalk lan!
Kalk lan.
Mütekabiliyet.
O ne lan?
Bu Babür havaya ateş ederken mütekabiliyet demişti ya.
He.
Tamam aynısını yapacağız biz de. Gel buraya.
Yürü lan!
Lan! Bu dünyada kimse mi sözünde durmaz lan? Ne yapıyorsun?
Abi gitmiştim. Ama bir işim çıktı, geri geldim.
Ne işi lan, ne işi?
Kedim abi. O günden yadigar. Kedimi almaya geldim, gideceğim.
Ne yapıyorsun lan burada?
Gitmeden Serap ablaya dua edeyim dedim abi.
Seni görmedim. Tamam mı? Sen de beni görmedin. Bak bu iki oldu ha. Üçüncü de affetmem. Hadi.
Ha. Bu arada şurada da bir işim vardı. Onu da hallettim. Eyvallah.